Var. Aslına bakarsanız bu videoyu çekerken gerçekten çok zorlandım.
Bak bak bir ben bilirim. Bak bir ben... Ulan göbeği çeşit bak. Böyle normal göbek hemen çekiyorum kamerayı. <laughs> Ya öyle değil. Böyle eğilerek geldiğim için. Bak bir ben bilirim chat, YouTube. Vallahi bir şu koltuk bilir, bir şu kamera bilir. Belki 150 tane video denedik.
Gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Bu platformda yeniyim. Yani zamanla bunun çözüleceğini düşünüyorum.
Ben ilk zamanlarımı hatırlıyorum. Böyle benim hiç böyle problemim yoktu Deniz ya.
Ya bilmiyorum.
Nasıl ya?
Ben biraz çekingenim galiba.
Nasıl düzeleceğiz?
Zamanla böyle yapa yapa herhalde kameranın karşısında konuşa konuşa düzelir diye düşünüyorum.
Ben sana azıcık eşlik edeyim. Yoksa arkadaşlar bu video çok uzayacak. Vallahi inanır mısınız? Belki 4 saattir sadece şu giriş, gelişme, sonuç yapmaya çalışıyoruz.
Sonuç. Neyse arkadaşlar, abimle birlikte burada abim bana yardımcı olmaya çalışıyor.
İnanın. Yani arkadaşlar sadece sizden istediğimiz şu. Bak kendi bile söyleyemiyor. Bir abone olun kanalına. Bir like atın. PUBG Mobile ile alakalı videolar çekecek. Zaten biliyorsunuz Serdar'a verdik. Ben şöyle söyleyeyim size. Serdar uğraştı, uğraştı, uğraştı. Sonra haklı nedenleriyle uğraşmayı bıraktı. Haklı bu arada. Denizhan ne yapar bilmiyorum. Heves ediyor, seviyor da.
Arkadaşlar sizlerin destekleriyle birlikte burada ben de güzel bir yere geleceğimi düşünüyorum. Sizlerin yorumları benim için gerçekten çok değerli olacaktır ilk etapta.
Ah, şey diyecekler. İşte sen botsun.
Ya
Ben senden daha iyiyim, VS gel.
iyi kötü yorumlarınızı gerçekten benim için iyi olacaktır. Çünkü bu platformda ilerlememe yardımcı olacağınızı düşünüyorum.
Sence kaç bin abone gelir bu videoda?
Hiçbir tahminim yok abi. 30 görür müyüz?
30 görür ha. 30 ne olacak?
30 bin görürsek güzel.
30 bin.
Kaç?
Ben 30 sanıyorum düz.
30 kişi gelirse de yeter.
<laughs> Yeter.
Ne gelirse biz razıyız.
<laughs>
Yani az çok demeyiz.
Ne gelirse yardan, ne verirse Allah'tan derler, bilir misin?
Aynen.
Öyledir. Ne gelirse vardır bir rızkı.
Ne gelirse kerimize bizim artık. Hayır.
Allah verir arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube platformuna başlamayı düşünüyorum. Başladım da yani. Bu videoyla başlamış bulundum esasında.
İlk zamanlar bence haftada 2-3 tane video gelir diye düşünüyorum. Her gün atamazsın.
Her gün atamasam da 2 güne bir, 3 güne bir kesin gelir diye tahmin ediyorum.
Alıştıktan sonra atar arkadaşlar. Şimdi konuşamıyor bile. Bayağı bir sıkıntı. Vallahi bak.
Biraz acemiliğimi attıktan sonra düzelir diye düşünüyorum ya.
Değil mi?
Yani bir ilk
Bunun oyun tarafı da var. Şimdi oyun oynaman lazım. Challenge'lar yapacaksın. Güzel oyunlar çıkaracaksın. Güzel vuruşlar çıkaracaksın.
oyunu beceririz diye düşünüyorum ya.
Yapabilecek mi?
Burada konuşamasak da oyunu becereceğimi düşünüyorum ben.
Ya arkadaşlar şunun garantisini vermiyorum. Bir ben olamaz. <laughs> Ama çok böyle hani elimden geldiğince oynayıp size güzel içerikler çıkarmaya çalışacağını düşünüyorum.
Evet.
Ağırlıklı challenge'larla gitmesi. Ben bir abi tavsiyesi olarak YouTube'da challenge'larla devam edersem bir yerlere geleceğini düşünüyorum. Ya birkaç kasa kutu açılımı yaparız birlikte.
Evet.
Başka ne yapılabilir?
Yeni abonelerimize özel UC çekilişleri falan yapabiliriz.
Çekilişler mantıklı.
Beraber oda kururuz.
Ha, onlara custom room kurabilirsin ama canlı yayında kuruyorsun onu.
Aynen. Evet.
Sonra canlı yayın açmak zorundasın.
Onu ilerleyen zamanlarda yaparız.
O daha erken. Evet.
Allah izin verirse inşallah.
Yani bence güzel bir kanal olacak ya. Ben seni izleyicilerinle baş başa bırakayım. Sen devam et.
Tamam, teşekkür ederim.
Benlik bir şey yok. Vallahi hayırlı uğurlu olsun diye videoya geldim.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Gördünüz arkadaşlar, iddiayı kaybetmemize rağmen büyüklük yaptı. Gene de sayfayı kurduk. Bu kanalı oluşturduk.
Arabayı vermem.
Arabayı alamadık ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda tekrardan güzel bir iddiaya girip o arabadan daha fazlasını almayı düşünüyorum ve bunu yaparım.
Ne aldı şu an? Şu an aldım ben.
Bunu yaparım.
Bundan sonra iddia defteri kapandı kardeş.
Yok. Bir gün gelir gireriz yani, öyle kaçmak yok.